Merhaba dostlarım, ben Neo. Yarım milyondan fazla abone sayısına sahibiz ve özellikle kanal büyüdükten sonra anlam veremediğim birçok mesaj alıyorum. Bugüne kadar hep bu konuda konuşmamalıyım, İnsanlar kendileri bazı şeyleri düşünsün, kimseyi etkilemeyeyim. Beni izleyen aileler de var sonuçta ve çocuklarına bak bak bunu izleme, bu şöyle bir insan demesinler. Kanala dini konular getirmek istemiyorum diyordum ki zaten öyle olacak. İlk ve son defa yapıyorum bunu. Eskiden yapıyorduk 20-30 bin aboneyken ama daha sonra konuşmama kararı almıştım. 5 yıldır takip edenler benim zaten deist, agnostik arası bir yerde olduğumu bilirler. Bir şeylerden çekindiğim veya korktuğum için değil, beni azıcık tanıyorsanız zaten böyle şeylerden asla korkmayacağımı bilmeniz lazım. En büyük çekincem ailemde. Yine aynı şekilde bu da bir korkmak değil aileden. Onları kırmamak, bunun hakkında düşünmelerini istemememden dolayı. Çünkü şahsi olarak kendi ailemde şunu fark ettim. Birçok ailenin de böyle olduğuna eminim zaten. Kötü niyetle çocuklarına şunu yapmalısın, dinimiz bunu emrediyor, şunu emrediyor demediklerine eminim. Genelde çocuklarının inançlı olmalarını istemelerinin en büyük sebebi onların iyiliği için. Diğer tarafta acı çekmesin, oğlum veya kızım cehennemde yanmasın, buna dayanamam, bu tarz düşüncelere sahipler. Tabi bunu yaparken de bazı şeyleri göz önünde bulundurmuyorlar ama sonuç olarak birçoğunun iyi niyetli bir şekilde bunu yaptığına eminim. Kusura bakmayın anne ve baba, bunu dinlediğinizi biliyorum ama bu konuda <laughs> yapacak bir şeyim yok. Fark etmişsinizdir zaten anne ve baba ama hiç ağzımdan <laughs> duymadınız bugüne kadar. Ne olacaksa olsun, ben hala oğlunuzum ve öyle kötü yola düştüğümü falan düşünmüyorum. Böyle deyince de sanki E5'te geceleri işe çıkıyormuşum gibi geldi ama tabii ki öyle bir şey değil. Yarım milyondan fazla takipçi sayısına sahibiz. Canlı yayınlarımız binlerce izleniyor. Videolarımız yüz binlerce izleniyor. Bunu yapmak zorunda bile değildim aslında. Gayet güzel bir şekilde paramı kazanıp yoluma bakardım ama gerçekten bunu yaptığımda kendimi ikiyüzlü gibi hissediyorum. Sosyal medyadaki insanları biliyorsunuz zaten, her boku yapıyorlar, ondan sonra götü tutuştuklarında hemen ay biz Müslümanız ya, Müslüman Müslümana bunu yapar mı gibi şeyler söylüyor. Kaldı ki zaten ben Türkiye'deki birçok insanın, bunu fark etmişsinizdir zaten, deist gibi yaşadığını görüyorum. Ülkenin %90'ı deist gibi yaşıyor arkadaş. Biz deist değiliz deseler de, elhamdülillah Müslümanız da deseler, kim Müslüman gibi yaşıyor? Apayrı bir konu tabii ki bu. Birçoğu tüccar mantığıyla inanıyor. Varsa ben kazanacağım, yoksa hiçbir şeyi kaybetmeyeceğim gibi. İyi de bu mantıklı olaya baktığında sen haşa Tanrı'yı kandırmış oluyorsun. Ya varsa diye inanılmaz ki bir şey bu tüccar mantığı. Ya varsa her şey olabilir yani, gökyüzünde Zeus da olabilir, makarna canavarı da olabilir, her şey olabilir. Ya varsa diye inanılmaz, ya inanırsın ya inanmazsın. Bu sebepten ötürü zaten insanların okuması, sorgulaması, araştırması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü okuduğunda, araştırdığında inançlı bile kalsan, ki kalabilirsin de, bir sürü inanılmaz zeki Müslüman, Hristiyan, bir sürü dine inanan insan var. Ama en azından bile bile bir inanca sahip olmuş olursun ve bu işin gerçekten inanılan kısmı. Gerçek bir inançlı bence kesinlikle bunu yapmalı. Diğer taraftan sadece Müslüman doğduğun için bir ailede Müslüman oluyorsun. Sen Hindistan'da doğsaydın muhtemelen Hindu Olacaktın veya ne bileyim Katolik bir ailede doğmuş olsaydın Hristiyan olacaktın. Yok ya ben zaten araştırıp yine Müslüman olurdum. He he olurdun. Lan Müslümanken bile zaten hiçbir şeyi <laughs> araştırmıyorsun. Başka bir dine sahipken nasıl araştıracaksın? Böyle cümleler kuran insanların kesinlikle kendini sadece kandırdığını düşünüyorum. Kendinizi kandırmayın. Hadi farz edelim kendinizi kandırıyorsunuz, çevrenizi kandırıyorsunuz. Çünkü herkes sizin gibi yaşadığı için zaten bu çok normal olarak görülen bir şey artık. E peki diğer tarafa gittin diyelim. Gerçekten inandığın inancın doğru olduğunu farz edelim. Tanrı sana sordu mesela ne yaptın benim için veya bana gerçekten inanıyor muydun diye. Kesinlikle inanıyordum ya falan mı diyeceksin? Tanrı'yı mı kandıracaksın aşağı? Kandıramazsın. Sen kimsin? <laughs> Olayı çok garip bir yere bağlayacağım ama anlamadan ve sorgulamadan inançlı olmak üzerine şu anda konuştuğumuz için basit bir örnek vereyim. Atatürk'ün de mesela bu konuda çok üstüne geliyorlar, işte Kur'an'ı Türkçe'ye çevirdi, ezanı Türkçe'ye çevirdi, şunu Türkçe'ye çevirdi gibi gibi. Yani bunu bir Müslüman olmadığım için söylemiyorum. Sadece mantıklı bir gözle baktığımdaki birçok Müslüman da böyle düşünüyor veya düşünmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Bu neden kötü bir şey olsun teknik olarak? Yani anla diye zaten bunu yapmış. Hani oku, anla, yani anlamadığın bir şeyi neden sürekli olarak söylüyorsun? Atıyorum mesela Kur'an'ın ilk emri oku değil mi? Kur'an'da herhangi bir sureyi ele alalım. Mesela Fatiha suresi. Fatiha suresini böyle hızlı bir şekilde oku diye Tanrı indirmemiş ki senin inancına göre. Orada bir şey söylüyor, orada bir şey anlatıyor. Şunu yapmalısın, bunu yapmalısın diyor. E sen bunu bilmediğin için de orada yazılan şeyleri yapmamış oluyorsun. Bu neden ekstra bir sevap olsun? Ben anlamıyorum mesela. Bak Müslümanken de bunları anlamıyordum. Benim ailem 5 vakit namaz kılan insanlar. Benim bütün kız kardeşlerim kapalı. Ben de Müslüman bir ailede büyüdüm. Lan ben yarı Adıyamanlı yarı Erzincanlıyım. Benden daha Müslümanını bulamazdınız. Adıyaman'ın nasıl bir yer olduğunu bilenler bilirler. Bizim bütün sülale aşırı dindar. Ben Müslümanken de mesela bunları anlamıyordum. Beni Kur'an kursuna gönderiyorlardı mesela. Hep düşünüyordum neden gidiyorum, neden Arapça öğrenmek zorundayım diye. Hayatımın belli bir kısmını neden Arapça öğrenmek için geçireyim diye kendi kendime soruyordum. Şu anda deist olma sebeplerimi anlatıyorum aslında. İlle de Arapça öğrenmek zorundaysak Kur'an neden Hazreti Ebu Bekir veya Osman olması gerekiyordu hatırlamıyorum şu anda. Onların zamanında farklı dillere tercüme edip dağıtıldı. Direkt Arapça verilseydi Arapça öğreneceksiniz deselerdi. Ta 1400 yıl önce bile Kur'an farklı dillere çevrilip dağıtılırken günümüzde hala bunun yapılması bana çok mantıksız geliyordu ve bu bahsettiğim yaşlar 11-12 yaşlar bu arada. 11-12 yaşında bunu düşünüyordum. Neyse bu olayın bambaşka bir kısmı zaten. Gelelim işin sosyal medya kısmına. Dövme yaptırdım diyorum. Abi Müslüman dövme yapmaz, hiç kusura bakma sen niye böyle yapıyorsun? Küpe takıyorum diyorum. Abi Müslüman küpe takmaz ya sen ne yapıyorsun? Her hareketimi dine bağlayan arkadaşlar var. Bir de bunun tabii ki savunan kısmı var. Eskiden beri tanıyanlar da şöyle cevap veriyor. Neo Müslüman değil, Neo deist diye. Sonra biri çıkıp hayır hayır Müslüman diyor. Bir canlı yayında bir videoda söylemişti. Hangi videoda söylediğimi hatırlamıyorum çünkü öyle bir şey Söylemedim. Canlı yayında da söylemedim. Olmadığım bir şeyi niye söyleyeyim? Ya arkadaş siz manyak mısınız? Neden bu kadar buna takılıyorsunuz? Takılan kişilerin büyük kısmının da benim veya benden çok küçük olmaları da apayrı bir problem. Sizin beni sevme kriteriniz gerçekten benim kişisel inancım mı? Ben size gidip de şuna tapın, buna tapın, buna inanın, şuna inanın mı dedim bugüne kadar? Hayır demedim. E o zaman ben neden bu kadar ilgilendiriyorum sizi? Neden, neden, neden? Benim inancımda olmayan milyonlarca insan var. Milyonlarca farklı takip ettiğiniz kişi var. Sizin insanları sevme kriteriniz onun inancı mı? Ben mesela 5 vakit namaz kılsaydım beni daha mı çok sevecektiniz? Veya ne bileyim inançsız <laughs> olduğumda beni daha mı çok seveceksiniz? Bu çok saçma sapan bir düşünce ya. Bak eskiden yaptığım videolarda hep kullandığım bir cümle var. İnanç dediğiniz şey kesinlikle ve kesinlikle kişiseldir ve tartışmaya kapalıdır. Kapalı arkadaş, buna ne derseniz deyin. Yok açıktır, yok hayır kapalı. Ben buna inanmak istiyorum. Mesela bir yaratıcıya inanıyorum ben. Ama gidip de bir insana yaratıcının varlığını kanıtlamak zorunda değilim. Din dediğiniz şey vicdani bir olgu ya. Ben buna inanmak istiyorum. Adı üzerinde inanç, inanç. İnanıyorsun buna. Yine bir parantez açayım. En azından ben böyleyim. Başka deist böyle değildir. Başka Müslüman böyle değildir. Başka Hristiyan böyle değildir. Başka ateist böyle değildir. Ben böyleyim. <laughs> Ramazan ayında yayın yapmıştık biliyorsunuz. Bayağı bir yayın yapmıştık. Hem oruçlu kardeşler böyle güzel vakit geçirsinler ne bileyim işte. Hem oruç tutmayanlar da tabii ki güzel vakit geçirsin diye sadece oruç tutan insanlara özel bir yayın yapmadık. Sorular geliyor sürekli. Ne oruçlu musun? Hayır değilim kardeşim. Neden oruçlu değilsin? Niye oruç tutmuyorsun? <laughs> Ya. Sana ne kanka? Ne yapacaksın kanka? Karşıdaki insan Müslüman olmayabilir. Müslüman olduğu halde de oruç tutmak istemiyor olabilir. Yine Müslümanlık inancına göre konuşayım. Allah'ın soracağı soruları sen neden soruyorsun? Bir rahatsızlığı olabilir, tutmak istemiyor olabilir ya. Bunu neden bu kadar dillendiriyorsunuz? Yani bunu dillendiren insanların da bak gerçekten 15-16 yaşında çocuklar olduğunu biliyorum ya. Ya siz milenyum kuşağısınız. Sizin kafanızın böyle şeylere çok çalışması gerekiyor. Sizin zeki olmanız gerekiyor ya. Bilgiye erişmek, düşünmeye erişmek bu kadar açıkken bundan 1000 yıl öncesinde yaşamıyorsunuz. Bilgi sadece belli başlı insanların erişebildiği bir şey değil. 1000 yıl önce yaşasaydınız sorgulamanız bile çok zor olurdu muhtemelen. Ama artık öyle bir devirde yaşamıyoruz. Bunu düşünmek bu kadar mı zor ya? Bu kadar zor olmamalı. Ben basit bir canlıyım dostlar. Çok çok basit bir canlıyım. Benim kanalımda toplanan insanların böyle sorular sormasını gerçekten istemiyorum. Beni Müslüman kardeşler de takip ediyor çünkü dini bir kanal değiliz. Dini bir kanal da olabilirdik. Yine takip edebilirsiniz. Beni Müslüman da takip ediyor, Hristiyan da takip ediyor, ateist de takip ediyor, deist de takip ediyor. Yani kim olduğunuz benim için gerçekten önemli değil. Ben de sizi bu kadar alakadar etmeyeyim. Ben hala sorgulama aşamasındayım ve sorgulamanın bir ömür boyu bitmeyeceğini biliyorum. Her insanın fikirleri değişebiliyor. Bundan 5 sene sonra belki bambaşka bir insan olacağım. 10 sene sonra bambaşka biri olacağım. 10 sene önce bambaşka biriydim. Olması gereken de bu değil mi zaten? Sürekli olarak Fikirlerimiz değişmeye çok müsait. Bak şimdi böyle bir video yaptım ya, kesinlikle şu tarz insanlar da çıkacaktır. Neo canlı yayına gel seninle konuşalım. Sormak istediğin soru varsa veya benim sormak istediğim sorular var, bunları tartışalım. Hayır tartışmayalım. Hayır tartışmayalım çünkü bunun sonucu herhangi bir yere varmayacak. Buna emin olabilirsin. Ben 25 yaşındayım ve binlerce insanla konuştum. Neden bunun sonucu bir yere <laughs> varmayacak? Çünkü anlamsız. Neo peki deistsen ahlakını nereden alıyorsun? Neo peki deistsen Tanrı insanı neden yaratmıştır? Bir amacı olmadan mı yaratmış? <laughs> Allah'ım. Sence bu soruları ben kendime sormamış mıyımdır? Gerçekten bu soruları kendime sormadığımı mı düşünüyorsun? Hala sormaya devam ediyorum bak hala. Benim bütün haftamın büyük bir kısmı, büyük bir kısmı demeyeyim de azımsanmayacak bir kısmı hala bu tarz şeyleri sorgulamakla geçiyor. Çünkü bu tarz şeyleri araştırmak, okumak benim hoşuma gidiyor. Kimisi oyun oynamaktan keyif alır, kimisi dışarıda gezmekten keyif alır, kimisi ne bileyim bir şeylerden keyif alır. Benim keyfim de bu tarz videoları izlemek, tarafsız olduğunu düşündüğüm belgeseller vesaire izlemek, o belgeselin üzerinde kendi kendime böyle uzanarak tavana bakarak düşünmek. Çoğu şeyin cevabını hala bilmiyorum ve bulmaya çalışıyorum. Benim için önemli olan şey de zaten bilmek değil bilmemek. Çünkü bir şeyi bildiğini iddia ediyorsan, kesinlikle şu şöyle bu böyle diyorsan zaten bu benim mentaliteme çok ters bir şey. Ben bilmemeyi tercih ediyorum. O bilinmezliği seviyorum. O benim hoşuma gidiyor. Bu benim <laughs> fantazim gibi bir şey yani. Birçok şeyin cevabını bilmiyorum. Siz de bilmiyorsunuz, buna emin olabilirsiniz. Kesin şu şöyledir, kesin bu böyle dediğiniz hiçbir şey kesin değil. Ölümden sonra hayat var mı? Kesin değil. Ölüp geldin mi? Gelmedin. Anca inancına göre konuşabilirsin. Dersin ki ben buna inanıyorum, olduğunu düşünüyorum. Bu kadar. Bunun ötesine geçemezsin. Bir insan ölüp gelmedikçe diğer tarafta hayat olup olmadığını bilemezsin. İşte videonun orta kısımlarında söylediğim gibi bu bir inanç. Bu sebepten ötürü de insanların inançlarıyla bu kadar kafanızı yormayın. Birbirinize saygı duymayı öğrendikçe zaten hayatın çok daha güzel olduğunu anlayacaksınız. Sen Müslümansındır, ben değilimdir. Ben Müslümanımdır, sen değilsindir. Yanımızdaki arkadaşımız Hristiyandır, diğeri Yahudidir, diğeri ateisttir. Yani sizin birlikte konuşmamak için birbirinize bu kadar nefretle, bu kadar kinle veya insanları sevme kriteriniz inancı olmasın. Benim size inançlarla alakalı empoze edebileceğim tek şey bu. Saygı, saygı, saygı. Bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın dostlar. Gecenin bu saatinde bilerek bu videoyu yükledim. Bu saatte yüklemek istedim şahsi olarak. Benim hakkımdaki fikirleriniz de bir videoyla inancımla değişecekse de zaten değişsin. Çok da umurumda değil yani. Yıllardır birçok şeyi kafaya takmıyorum. Bunu mu kafaya takacağım? Sadece bu videoyu yaptığım için neyi kafaya taktığımı biliyorsunuz zaten kimleri. Yani görüşmek üzere.